Merhaba arkadaşlar, bugün çok güzel bir şey size göstereceğim. Gerçekten güzel ama. Bakın işte uzay mekiğim burada. İşte ben bunu alalı bir gün oldu ve yine de seviyorum. Arkadaşlar çok güzel bir şey var bu. Uzay mekiğimizin içinde bir abimiz var. Geziyor içinde. Dert içinde. İşte şöyle. Arkadaşlar bu arada videoya geçmeden önce bir daha hatırlatayım dedim. Abone olabilirsiniz. Like atabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar çok güzel bir şey bu. İşte göstereyim. Çıkarıyorsunuz. Adam gidiyor. Niye? Çünkü şurada bir noktamız var. Buraya tıklayınca ışıklar yanıyor. Üstte ışık yok. Yok, ben göstereyim size yine de. Üstte ışık yok. Şöyle bir yeri var. Şöyle. İşte vidalar var. Vidalar var ama ışık oradan gelmiyor. Işık var ya dersiniz ama şurada bir tane bölme gibi bir şey var. O ışık gibi gözüküyor ama altta. Işık alttan geliyor. Yani bilmeyenler için söylüyorum. Yani ışık vardı, niye yoktu, niye yok videosunu izledim derseniz adamı koyun. Mağazadan da isterseniz ya da işte bakın adamı koyunca girebiliyor bu. Sadece adamı koyarsanız yanar ya da elinizi parmağınızı şu tuşa tıklarsanız yanıyor. Arkadaşlar bu arada bu serinin sadece bir tanesi yok. 3 tanesi var. 3 tanesini de alabilirsiniz. Sadece bir tanesini de alabilirsiniz. Belki ben ikincisini de alırım ya da üçüncüsünü de alabilirim. O yüzden size üçünü de belki linkini koyabilirim ya da birinin ya da hiç koyamayabilirim. Bulursam koyacağım hepsinin linkini. Bulamazsam da hayırlı olsun. <laughs> Ben bunu mağazadan aldım çünkü internette kalmamıştı.
İşte öyle. Burada da uzay. Uzay mekiğini anlattım size. Sadece uzay mekiğiyle kalmıyor. Bu bölümde adam da var. Adam tek başına adam değil ki. Adam oturabiliyor. Sallanabiliyor. Kafasını döndürebiliyor. Arkadaşlar bu arada ben bayağı video çekiyorum ve yani abone olabilirsiniz dedim ama yani lütfen olun. İşte ben bu arada video yani çekemiyorum. Her gün çekemiyorum ama yine de işte arkadaşlar bu sadece bir adam. Burada bir tane Lego polis arabamız var. Niye video çekerken bunu da göstermeyeyim dedim. Ben şunu da göstermek istiyorum. İşte şöyle. Arkası da böyle. Tabii böyle kapakları var ve açılıyor. Dur. Belki sizde olabilir. Yok, ben bayağı kapakla uğraşamam. Şöyle içinde göstereyim. Kapağı açılınca şuradan açabiliyorum. Kapakla da içerisi şöyle gözüküyor. Burası suçlunun oturduğu yer. Burada da polisin yani arabayı sürdüğü yer. Yani görsünler diye şuraya bir tane şey koymuşlar. Parmaklık. Demir parmaklık koymuşlar. Ve arkadaşlar videom bu kadar değil. Videom bu kadar değil. Bir de şöyle bir Mercedes arabamız var. Önünüzde görüyorsunuz. Göstereyim hatta. Bu arabanın ışıkları yanabiliyor. İşte. Arkadaşlar ben bu videoda Mercedes arabayı göstermek istemiyorum. Çünkü bu videoda olmaz. Diğer videolarda belki görüntülüsü, ışıklısını görebilirsiniz. Görüşürüz arkadaşlar. Bugünlük videom bu kadardı.